Bu videoda akademik ve günlük İngilizce'de en yaygın kullanılan preposition'ları Türkçe anlamlarıyla birlikte sizlerle paylaşacağım. Bu ve bunun gibi diğer videolardaki kelimeleri öğrenmenin en etkili yolu onları sürekli olarak dinlemek veya izlemektir. Örneğin yolda yürürken, spor yaparken, yemek yerken ya da uyumadan önce sürekli tekrar ederek pratik yapabilirsiniz. Bu sayede günlük hayatınızın bir parçası haline gelir ve öğrenme sürecinizi çok daha kolaylaştırır. Hazırsanız başlayalım. Of, ın, nın, in, de, da, deki, daki, at, de, da, on, de, da, üstünde, üstüne, hakkında, over, üstünde, ile ilgili, boyunca, under, altında, above, üstünde, below, altında, between, arasında, among, arasında, amongst, arasında, by, tarafından, e kadar, as, olarak, with, ile, lı li, without, sız siz, madan maksızın, within, de da, into, e a, içine doğru, onto, in üzerinde, üzerine doğru, during, sırasında, esnasında, throughout, boyunca, to, e a, e doğru, toward, karşı, yönünde, e doğru, inward, içeri doğru, forward, ileri doğru, onward, ileriye doğru, upward, yukarı doğru, outward, dışarıya doğru, Downward, aşağıya doğru. Backward, geriye doğru. Homeward, eve doğru. Leftward, sola doğru. Rightward, sağa doğru. Seaward, denize doğru. Wayward, yola doğru. Southward, güneye doğru. Northward, kuzeye doğru. Westward, batıya doğru. Eastward, doğuya doğru. Windward, rüzgara doğru. Skyward, gökyüzüne doğru. Along, boyunca. Alongside, boyunca, ile birlikte. Around, etrafında, civarında, yaklaşık. Round, çevresinde, etrafında. Like, benzer, gibi. Unlike, in aksine. About, hakkında. Concerning, ile ilgili. Regarding, ile ilgili. Except, den başka, hariç. Excepting, hariç. Away from, den uzakta. Out, dışarı, dış. Outside, dışarıda, dışında. Out of, den dan, dışında. Amid, ortasında, arasında. Amidst, ortasında. Following, sonrasında, arkasından.
Den, den, dan. Near, yakın, yakınında. Beside, yanına, yanında. Aside, yanında, kenarında. Next to, bitişik. In front of, önünde. Behind, arkasında. Across, karşıdan karşıya. Opposite, karşı, zıt, aksi. Underneath, altında. Inside, içinde, içeride. Beneath, altında. Upon, üzerine. Beyond, ötesine, ötesinde. Via, üzerinden, yolu ile. Aboard, içinde. Per, her biri, başına. Versus, e karşı. Back, geri. Off, den uzak. Up, yukarı, e kadar. Down, aşağı. Up to, e kadar. Down to, e kadar. Next, yanında, bitişik. Adjacent, bitişik. Close, yakın. Videolarımızı beğeniyorsanız bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Ayrıca bu videodaki kelimeleri tekrarlayabilmeniz için oynatma listelerinize eklemeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.